Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine sunucudaki durumları sizlere aktaracağım. Ve bundan sonraki videoda büyük ihtimal belek videosu olur. Yani belekler de birikti. Açmak isteyen birkaç arkadaş da var. Onların da beleklerini sizlere göstereceğim. Ama arkadaşlar bugünkü videomuzda sunucu durumunu birlikte inceleyeceğiz. Sunucu 290'dayız bu arada. Geçen video izlemediyseniz izleyin. Çok sert bir giriş yapmıştık hani Isengard'a. Zaten bu haritada baktığınızda Isengard yok. Başkenti bile elimizde. Onlar da işte doğuya doğru kaçmaya devam ediyor. Gondor'un içine doğru kaçıyorlar. Biz arkadan araçlarını alıyoruz. Onlar da oradan araçlarını tazeliyorlar. Yani umarım ileride BTC ile aramızda yine tekrar savaş olur ama bu şekilde çok zor. Hani kazanacaklarını hiç düşünmüyorum. Lothlorien ve Lindon kardeşlik oluşturduk, kanki olduk. Isengard'da da Angmar kardeşlik oluşturdu. Haberiniz olsun. Bugün oldu bu olay. Haritanın son hali bu şekilde. Şimdi size olayların nasıl geliştiğini anlatayım. Evet arkadaşlar, geçen videoda da anlattığım gibi ilk başta durumlar böyleydi. Hani elfler kaleler alıyordu, cüceler oradan alıyordu ve cücelerle elfler savaşmıyordu. Lindon buradan aşağı doğru, yani biz aşağı doğru gidiyoruz. Ondan sonra Isengard'ın başkentine doğru gidecektik. Çünkü bu olaydan sonra hiç savaş bile olmadı yani. Öyle anlatayım. Bir 15-20 dakika sonra bitirdik onları ve onlar da artık hani dediklerine göre başlangıç konumundan dolayı ve VK başlamalarından dolayı bir tek sıkıntı çektikleri için artık oyunu uzatmaya başladı. Aynı zamanda Arnor, cüceler ve Angmar elflere saldıracak 3 koldan. Ve elfler de arkadaşlar cüceler hiçbir şekilde saldırı yapmıyor. Angmar ve Arnor'u aynı anda ittirip kalelerini alıyorlar. Evet, hemen dediğim olaya gelelim. Burada da gördüğünüz gibi cüceler hemen anında elflere doğru saldırı yapıyor. Arnor da saldırı yapıyor. Aynı zamanda Isengard da oradan vuruyor elflere. Biz gelip yardım ediyoruz. Isengard'ı oradan temizliyoruz. Ve Angmar da elflere vuruyor. Yani elflerden dediğim gibi kimse olmadığı için yani hepsi sol tarafta, batıda oldukları için çok da şey yapmıyorlar. Ve burada baktığınızda Arnor'dan iki tane kale alıyorlar ve Angmar devreye giriyor. Angmar'dan da kaleleri alıyorlar. Ondan sonra arkadaşlar savaş sebebi olmadan buradaki Dunland kalesini alıyoruz. Çünkü Isengard aşağı doğru kaçıyor. Ama çok da yararlı değildi. Baktığımızda savaş sebebimiz olmadan direkt Isengard'ın kalesini alacağız arkadaşlar. Etrafını çok güzel temizleyip kaleye doğru saldırıyoruz. Biz onları yaparken elfler de Angmar tarafından saldırı yiyorlar ve baktığınızda bir saat içinde 4.4 milyon katılımcı, 1.4 milyon ölü var. Hani Agmar'daki klanlar da öyle boş klanlar değil. Ve arkadaşlar şu sağdaki şeyde de gördüğünüz gibi cüceler de arkadan boş kaleleri almaya devam ediyor. Bu savaş uzun sürüyor bu arada. Agmar F çok güzel savaşıyor. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Elfler sürekli Arnor tarafına gidip alınan kaleleri geri alıyordu. Sürekli Arnor tarafına gidip alınan kaleleri geri alıyordu. Böyle böyle sıkıntılar oluşuyordu. Ve bu savaş sırasında da artık Arnor'dan oyuncular bazıları Lindon'a, bazıları da cücelere geçiyor. VK var. Böyle bir VK. Kovalamasız bir VK. Ve Isildur var. Zaten yakma zırhı olduğu için direkt tekleyebiliyorsunuz karşı tarafı. Bu yüzden çok da şaşırtıcı bir sonuç değil. Ve son 900.000 canı kaldı. Uzaktan gönderiyorlar ama 900.000 can için çok yetişeceklerini düşünmüyorum. Çünkü savaş sebebi olmasa da çok fazla kuşatma atan oyuncularımız var. Baksana nereden gönderiyor ya. <laughs> İşte ilk başta Dunland Kalesi'ni savaş sebebi olmadan, yani savaş ilanımız olmadan alıyoruz. Bakın oradaki Isengard'ın toprağını bilerek silmiyoruz, haberiniz olsun. Orada duruyor Isengard toprağı. Saldırı yapsınlar diye. <laughs> Yani bak sonradan zaten kalenin alınmasına yakın siliyoruz orayı. Hep herkes hani aklında kalmıştı orası niye silinmiyor diye de. O yüzden söyleyeyim dedim. Ve burada alınmış oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar ondan sonra durumlar böyle. Cüceler yine boş kaleler almaya devam ediyor. Biz orayı aldık zaten. Dunland'ın olduğu yeri. Elfler de yukarıda hem Arnor hem de gördüğünüz gibi Agmar'da 8.7 milyon katılımcı var yani. Büyük bir savaş olmuş orada ve Elfler kazanıyordu. Her buraya baktığımda Elfler her zaman karşıdaydı. Yani hiç geride olan, geçitin gerisinde olduklarını görmedim. Ve katılımı da gördüğünüz yani bayağı da bir katılım var yani bakın. Üst taraftan da saldırıyorlar zaten. Mordor'da zaten Mordor'la Varyak da arkadan dolaşıyor. Isengard'ın kalesine doğru geliyoruz. Daha 10-15 gün falan olmadı yani. Isengard alt tarafta Gondor'a saldıracak. Mordor'la birlikte Gondor'a saldırıyor bu arada. Ve Rohan da Gondor'a saldırıyor bu arada. Tek başına değil. 3 vs 1 atıyorlar Gondor'a. Ve arkadaşlar yukarı tarafa baktığınızda Elf'lerin orada 12.6 milyon katılımcı, 3.9 milyon ölü var. Şu an sunucudaki en büyük savaş burada gerçekleşti. Ve yani Agmar'daki oyuncular da demedi yok buram eksikti, oram şuydu, buram şuydu. Adamlar savaştılar. Hani kimse kaçmayı tercih etmedi. Ve Elf'lerde de 50 seviye komutanlar vardı. Yani adamlar kasmıştı komutanlarını. Cüceler zaten oradaki bedava toprakları hayli almaya devam ediyor. Şöyle baktığınızda arkadaşlar Isengard da Elf'lere doğru gidiyor. Ama biz arkadan şurada da gördüğünüz gibi Dunland aldıktan sonra ve onları tekrar aşağıya gönderiyoruz. Burada baktığınızda Elf'lere 4 vs 1 çekiyorlar. Yani önlerinde, başkentlerinin önünde biz varız ama adamlar BTC'ye gidip Elf'lere dalmaya çalışıyor. Ve zaten çok da başarılı olamadılar yani onu söyleyebilirim. Burada da gördüğünüz gibi Elf'ler o geçitin öbür tarafına çıkmış. Hani büyük savaşın sonucunda Elf'ler kazanmış yani. Evet arkadaşlar burada da direkt hiç uzatmadan Isengard'ın başkentini kolay bir şekilde aldığımızı Görebilirsiniz. Savaş buff'ımız var bu arada. Baktığınız gibi yeni açılır açılmaz zaten Isengard'ın başkentine saldırdık. Arnor zaten fırsattan istifade yine şeyi alıyor. Elflerden toprak alıyor ama elfler tekrar alıyor ve cücelerin yaptığına bakın. <laughs> Bu arada arkadaşlar cüceler ilk başta bize müttefik olmak istiyor ama sunucu dengesizliğinden dolayı biz kabul etmiyoruz. Haberiniz olsun. Yani iyiler vs iyiler de sunucu döndürebilirdik. Bunu biz kabul etmedik. Sunucu boş geçmesin diye. Yani 4 dakikada 40 milyon indirdik. Bence iyi. Şurada da gördüğünüz gibi Rohan Gondor'a, Varyax da Gondor tarafına saldırıyor. Elfler de buradan savaşın galibi olarak etten avlakları alıyorlar arkadaşlar. Bu arada sağda da gördüğünüz gibi BTC'nin hisarı duruyor. Tek onu da yıkmadık yani. Ve arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi Isengard'ın başkentini almış bulunmaktayız. Kolaydı. Bu videoda çok rapor göremeyeceksiniz. Neden? Çünkü savaşan düşman yok. Bu yüzden olanları anlatıyorum ki çok da geride kalmayın. Hani sunucudan bağımsız olmayın. Neler olduğunu falan herkes görsün diye. Şöyle baktığımızda Isengard da Gondor'a doğru giriş yapmaya başladı. Ve çok da hızlı bir şekilde gidiyorlar. Hiç yani sağdan soldan toprakta bırakmıyorlar. Arkadaki aldığımız arazilerin intikamını alırmış gibi Gondor'a saldırıyorlar. Gondor'da zaten garibim. Sağdan soldan bakın buradan <laughs> şeyden araziyi alıyor zaten. Ama işte Rohan da bakın saldırıyor. BTC arkadan bedava farm yapıyor zaten. Evet arkadaşlar son durum böyle. Bu videoda çok savaş raporu yok az önce de dediğim gibi. Çünkü savaşacak düşman yok. Sürekli kaçıyorlar. Bakalım biz gideceğiz düşmanlara doğru. Biz gideceğiz düşmanlara doğru ve şöyle baktığınızda Lindon çok güzel gözüküyor buradan. Hani böyle videoda çok güzel gözüküyor. Bence daha iyi olacak durumlar. Yani çok bol savaşlar döneceğine inanıyorum. Olacak yani. Eğer ki bu sunucuda bile bol savaşlar olmuyorsa, çünkü sunucunun boş geçmesini biz istemedik. Bol savaşlar olacak, merak etmeyin. Onlar savaş videolarını da atacağım yani. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.